Tıp Fakültesi Anatomi Anabilim Dalı Makroskobi Gözle Muayene Salonu açılış töreni Rektör Profesör Doktor Candeğer Yılmaz, Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Kamil Kumanlıoğlu, Anatomi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Lokman Öztürk, öğretim elemanları ve çalışanların katılımıyla gerçekleştirildi. Açılışta konuşan Rektör Profesör Doktor Candeğer Yılmaz, Türkiye'ye örnek olacak bir birim oluşturulduğunu söyledi.
Tıp fakültesine girmenin ya da tıp mesleğini seçmenin önemli köşe taşlarından birisini anatomi oluşturuyor. Öyle bir şey ki ilk kez insan vücudunun mükemmelliğini, insanla uğraşmanın sorumluluğunu, edindiğiniz mesleğin ne demek olduğunun ilk kez yüzleştiğiniz sahnesi. Ben Ege Üniversitesi'nin bir üyesi, bir tıp fakültesi mensubu ve üst yönetici olarak anatominin bu kuruluşta konan ekolü devam ettirmesinin onurunu yaşıyorum. O kadar mutluyum ki bu işi zevkle, istekle ve geliştirme çabasıyla götürmeye çalışan bir anatomi ordusu var burada.
Dekan Profesör Doktor Kamil Kumanlıoğlu da destek verenlere teşekkür etti.
Temel tıpta anatomi vazgeçilmezlerden bir tanesi.
Anatomi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Lokman Öztürk, anatominin tıp eğitiminin merkezinde olduğunu hatırlatarak makroskopi salonuyla teoriden uygulamaya önemli bir adım atıldığını söyledi.
Üniversitelerin esas önceliği eğitim ve anatomi de tıp eğitiminin merkezinde yer aldığını hepimiz biliyoruz. Sayın Rektörümüzün özellikle kaynakların rasyonel tahsisi konusunda eğitim ve araştırmaya ne kadar önem verdiğinin bir göstergesi olarak bu anı değerlendirebiliriz. Günümüzde kurulan gerek devlet üniversitelerinin gerek vakıf üniversitelerinin anatomi eğitiminin teorik ağırlıklı olduğunu biliyoruz. Bu boşluğu dolduracağına, Medisem'in bu boşluğu doldurarak aynı zamanda üniversitemizin etki alanının genişleyeceğine de inanıyoruz.
Açılışın ardından Profesör Doktor Candeğer Yılmaz, Anatomi Anabilim Dalı Makroskopi Salonu'nu gezdi ve hasta yakınlarının gerekli şekilde bilgilendirilip kadavra bağışının önemine vurgu yaptı.
Hayırlı uğurlu olsun.